Arıza dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle pazar günün vazgeçilmezi arıza oldu diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlerseniz neler olacak neler bitecek anlayacaksınız. Son bölümde aksiyon dolu sahnelerle karşımızda olan Arıza dizisinde şimdiden yeni bölüm merakla beklemeye başladık. Haşmet ve Ali Rıza'nın birleşme sonrası artık Burak Ersoy'u çok zor günler bekliyor diyebiliriz. Çünkü çok ağır bir bedel ödeyecek. Bunları ödedikçe de sinirden köpürecek. Haşmet artık sesini çok daha fazla yükseltecek. Şu ana kadar diziye ağırlığını yeterince koymayan Haşmet artık çok daha fazla bunu hissettirecek. Ali Rıza'yı gideceği tüm toplantılarda yanında götürecek. Bundan sonra Ali Rıza'ya yapılan bana yapılmıştır diyecek. Ali Rıza ise önümüzdeki bölümde öyle bir kahramanlık yapacak ki herkes onu konuşacak. Ali Rıza'nın yaptığı kahramanlık Haşmet'e kadar gidecek. Bunu duyan Haşmet çok sevinecek ve gururlanacak. Ve Ali Rıza'ya artık sana gözüm kapalı güveniyorum. Kızımın sorumluluğu da bundan sonra sende diyecek. İşte bu andan itibaren bizlere müthiş bir bölüm bekliyor olacak. Çünkü Haşmet'in düşmanları gözünü Halide'ye dikecek ve onu öldürmek isteyecekler. Fakat Ali Rıza'nın varlığını unutmuş olacaklar. Halide'ye göz diken herkes bunu canıyla ödeyecek. Artık Ali Rıza her yerde kahramanlığıyla nam salmış olacak. Ali Rıza her ne kadar tüm olayların içinde olsa da annesi ve ablası onu geri plan çekmek için uğraşacaklar ve onu yalvaracaklar. Diyerek bir analiz ve tahmin videonun da sonuna gelelim. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.